Boksör Mücahit Özcan, inşaat sektöründe artık ben de varım. Avrupa'da açtığı iki restoran kafe ile yemek içme sektöründe faaliyet göstermeye başlayan profesyonel boksör Mücahit Özcan, yeni bir alana daha el atıyor. Özcan, yakında Türkiye'ye dönüş yapacak ve inşaat sektörüne atılacak. Elazığ'ın Palu ilçesinde dünyaya gelen ve ortaokuldan mezun olduktan sonra ailesiyle birlikte Almanya'nın Leipzig şehrine yerleşen Mücahit Özcan, uzun süredir boks sporuyla ilgileniyor. on dört yaşında adım attığı ringlerde başarısıyla spor tutkunlarının dikkatini çekmeyi başaran ve kazandığı madalyalarla başarısını perçinleyen Özcan, farklı alanlarda da adından söz ettiriyor. Yeni bir sayfa açıyor. Bir süre önce Avrupa'da açtığı iki restoran kafe ile yeme içme sektöründe faaliyet göstermeye başlayan Mücahit Özcan, Türkiye'ye dönüş yapma kararı aldı. Yeni yılla birlikte bu kararını uygulamaya koyacak olan Özcan, hayatında açacağı bu yeni sayfada yepyeni bir sektöre de giriş yapacak. İstanbul'a yerleşecek. İnşaat sektörüne atılmayı planlayan Mücahit Özcan, planlarını İstanbul'da hayata geçirecek. Çok yakında İstanbul'a yerleşecek olan profesyonel boksör, ilk iş olarak yer analizi yapacak. Araştırmalarını sürdüren Özcan'ın hedefi, faaliyet gösterdiği diğer alanlar gibi inşaat sektöründe de başarılar elde etmek.